Sabahtan beri delireceğim. Vurma ya. Video çekiyorum. Bir dur ya. Gel lan hadi. Amına kodumun salağı. Patates neymiş? Ananı sikeyim, patlayanmış. Patlayan patates gelmiş. Kendi canım da gitti. Gene aynı taktiği yapmaya çalışacağım ben. Yapabilirsem eğer. Aa, bu mal da öyle düşürdüm. Böyle böyle eleyeceğim hepinizi la. Ha, bir kılıç vermiyor ya. Bir kılıç vermiyor. Hadi kılıç vermedin abi. La bir set ver, bir şey ver. Amına koydum onun oyunu. Aa dur. Şurada daha iki tane varmış. Ha, gene çıkmadı. Sövebilirim. Bir de böyle iksir miksir çıkıyor. Yani bir kılıç çıkmıyor. Aa. Hadi. Ver güzel bir şey. Bak tarla yapıyor. Ben tarlayı götüme mi sokacağım? An ya orospu. Ananı avradını ebeni dedenin. Benim zırhım var. Attım sana. Şükürler olsun ya. Adam ol lan. Delirdim ya. Allah Allah. Beyler sonunda yendik. Sonunda yendik. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lucky Block oynuyoruz. Bugün deli olacağım. Sabahtan beri Lucky Block çekmeye çalışıyorum. Hiç şansım yokmuş. Ben onu anladım. Sabahtan beri de aynı şeyi anlatıp duruyorum. İkide bir olmadı. Bir video olmadı. İkide bir ya mal mal ölüyorum ya da bir şey çıkıyor. Ama yine de ölüyorum yani, anlamadım gitti. Ölmem sorun değil de ananın ama mal mal ölüyor. Bir de bir tanesine elmas kılıç falan çıktı. İyi gidiyordum. Onda da kaydı başlatmayı unutmuşum. Anlayacağınız mal mal işlerle uğraşıyorum tüm gündür. Bir elde kazandık. Onu da içime sinmedi, atmadım. Anlamı düştük sanırım. Aman okudum, düş lan aşağı. Sabahtan beri deli ettiler beni ya. Hiçbir şey çıkmıyor bana. Hiç. Adam akıllı bir tane bir şey çıkmıyor. Ha, bundan da bir şey çıkmadı. Burada biri var. Şuraya gidelim en iyisi biz.
Ya vere vere bunu mu verdim, bu ne ya? Deri bot verdi. Büyülü deri bot. Oo güzel. Yay ve ok verdi. Ana koydum. Ananı bacını ebeni. Ama bir beni bir salın ya. Beni bir salın ya.
Abi beni bir salın ya. Şöyle bir hayatınızı yaşayın ya.
Gidin kendi oyununuzu oynayın ya. O salağı böyle böyle öldüreceğim de. İki okum kaldı. Ya sabahtan beri delireceğim. Vurma ya. Video çekiyorum. Bir dur ya. Gel lan hadi. Buna kodumu salağı. Beyler sabahtan beri kovalayıp duruyorlar beni ya. Kendilerinde her şey var ya. Neyse işte ben de zekamı kullandım, öyle adam ettim. Diyeceğim birazdan mal mal şimdi düşeceğim, göreceğim ya. Şunu diyelim daha yanına. Ya ananı ya, kazan şeyden geldi. Bundan yay ve ok verecek herhalde. Evet, yay ve ok verdi bir tane daha. Ha, bu adam beni alır ya. Patates neymiş? Ananı sikeyim, patlayanmış. Ya sabahtan beri şu, bak bu patatesten çıktı büyülü patates. Dedim ki patlayan patates mi? Yemedim yemedim, bak bu patlayan patatesmiş işte. İçim rahatladı. Patlayan patates gelmiş sonunda. Kendi canım da gitti. Gene aynı taktiği yapmaya çalışacağım da. Yapabilirsem eğer. Aa, bu mal da öyle düşürdüm. Böyle böyle eleyeceğim hepinizle. Beyler hiçbir şeyim olmayabilir. Kılıcım olmayabilir. Ama ben de işte böyle zekamı kullanırım. Heh. Şimdi bak abi son iki kişi kaldık bak, alamazsam iyi. Şerefsizim artık sikerim ha. O nerede? Aa, o şurada. Abi son bir okum kalmış, dur. Bize ok lazım. Kılıcım zaten yok. Şöyle, şöyle bir yer yapalım. Belki onu da böyle eleyebiliriz beyler. Onu da böyle elersek uf, iki kişiyi böyle eledik, güzeldi. Bak son bir kişi kalmış. Şunu da alayım ya. Şunu da alayım ya. Bir kılıç ver de normal alayım işte. Neyini soruyor? Ananı bacını. Ananı bacını. Lan sal sal sal. Gel lan. Gel amına koydum gel. Gel hadi. Ya yavşak gelmedi. Bu yemedi beyler. Bu yemeyecek gibi ama.
Ne bakıyorsun oğlum, gelsene. Çıkmam ki ben. Ya pezevenk gidiyor ya. Bu yemedi beyler ya. Çok aceleci davrandım büyük ihtimalle. Oo, üç tane mermim varmış, güzel. Kandırıyorum, okum bitmiş gibi yapıyorum. Bilerek şey yapmıyorum da. Bu yemeyecek gibi. Lan düşmedi. Ananın am... Ya! Niye olmuyor ya? Aa, bunun okları bana geliyor. O güzel bak. Ya bu yavşak yemedi beyler ya. Öf, ben bunu alamam ki abi. Adamın seti var. Bana da bir şey ver o zaman ya. Adamın her şeyi var. Ben böyle bir şey görmedim beyler ya. Bu Minecraft benim kaybetmemi istiyor. Sabahtan beri. Adam nerede ya? Vallahi gerildim ya. Allah Allah, sebepsiz yere. Şuradan yukarıya mı çıksam diyeceğim de adam da yukarıdaymış. Hemen kendi yerime geri döneceğim ya. La yemeğim de mi yok ya? Ananı bak. Beyler bize bir de odun lazım. Adam bak şurada beni izliyor. Lan dur, böyle beşin beşi de gider. Keşke yapmadım. Ha yo, böyle bir tane ok gidiyormuş, güzel. Lan kılıç falan buluyor adam yukarıda. Ben de burada odun arıyorum ya. Yok mu lan yakınlarda odun? İlla oraya gitmem mi lazım? Ya hay şansıma sokayım, yemin ediyorum var ya, gram şans yok bende ya. Vallahi yok, billahi yok ya. Ya ben ne yapacağım? Adamla elimle mi savaşacağım ya? Adam geliyor, bir elmas kılıç bulayım. La yiyecek bir şeyim bile yok. Bu nasıl bir şey ya? Ben şu tarafa geçeceğim ya. Buradan şans bile yok mu şurada? Al abi, adam geldi. Abi yapma ya, ananı bacını ebeni dedeni bunun çocuğu. Evet beyler, şimdi tekrardan oynuyorum. Daha temin yine geri zekalı gibi öldük. Adamın her şeyi var. Benim kaybetmem için de her şey yapılıyor. Bu keep blow yapan anasını bacısını ya. Bana oynanıyor ya. Adamlar her şeyi bak bak. İki tane dürbünü ben götüme mi sokacağım?
Ha, bir kılıç vermiyor ya. Bir kılıç vermiyor. Hadi kılıç vermedin abi. Daha bir set ver, bir şey ver. Amına koydum onun oyunu. Aa dur. Şurada daha iki tane varmış. Ha, gene çıkmadı. Sövebilirim. Oo, şu domuz beni bir öldürdüydü. Hatta o yüzden sırf ona sinirlenip onu sildiydim o videoyu. Anlamadım. Kim ne atıyor lan? Aa bak benim koruma ona şey atıyor. Şurada biri var. Ananı bak. Ya orospunun çocuğu ya. Kim vurdu? Evet beyler, diğer el çok kısa oldu diye normalde sadece iki el çekecektim ya, çok kısa oldu diye bir tane P V P atıyorum. Zaten delireceğim, yemin ediyorum. Herhalde artık kolum bacağımı kıracağım. Hiçbir şey çıkmıyor. Bak çimen çıktı bak. Bak bak sabahtan beri şuna ben yakalanıp duruyorum, bu sefer yakalanmadım. Bir de böyle iksir miksir çıkıyor. Yani bir kılıç çıkmıyor. Aa. Hadi. Ya, la dedim diye mi böyle oluyor? Ben vallahi anlamıyorum ya. Kılıç çıkmıyor dedim ya. Sırf ondan çıktı. Yemin ediyorum bak. İyi, set de çıkmıyor. Bu ne? O neydi hiç bilmiyorum. Olsun, setim de yok. Anam lan. Bu ne lan? Ya abi yapma ya. Bak beni bir sal. Lan yavşak. Neyse adamı görebilirim. Hep bunlar taktik. Adam nerede lan? Adam daha ortaya gitmemiş beyler anan. Lan. Ya abi gene hiçbir altım yok. Bir kılıç verdi iyi ama. Ay, yemek verdi. Aa, adam orada. Ya da orada da biz bu adamı alamayız ya. Adamda kesin bir şey vardır ya. Ben şansıma sokarım ya. Bak adamların orada bir şeyler patlıyor. Ver güzel bir şey. Bak tarla yapıyor. Ben tarlayı götüne mi sokacağım? An ya orospu tuzak kurmuşlar.
O sandıktan bir şey çıkar diyordum da hiçbir şey çıkmadı ya. Yavşaklar ya. Tuzaklı sandık yapmışlar. Sabahtan beri şu çıkıyor, delireceğim. Ya ver işte güzel bir şey ya. Lav verdi. Neyse lav güzel, fena değil ha. Şükür ya. Pantolon ver. Ne bileyim bir üstüne bir şey. Aha. Adam nerede? Adam burada yoksan hemen şurada. Aa, adam şurada gördüm. Şuradan hemen şöyle. Adam geliyor. Abi adamda elmas kılıç var ama sokarım. Ananı avradını ebeni dedeni. Benim zırhım var. Attım sana. Şükürler olsun ya. Adam ol lan. Delirdim ya. Allah Allah. Beyler sonunda yendik. Sonunda yendik. Evet beyler, ee, son el yendik, şükürler olsun. Bir de ben bir tane daha yenmiştim de onun videosunu atmadım. Çok sinirliydim, o yüzden atmadım. Çok sinirlenmişim, küfür falan etmişim. Sonradan fark ettim. Neyse bir son el yendik. Diğerinde de bir ikiye kaldık ama güzel vurduk adamları. Zekamızı kullandık. Böyle gittik gittik birden arkaya döndük. Ok attık, patlattık falan. Güzeldi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmadın. Unut anan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan e, videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.